Edelim. Kürdistan'a geçelim. Kürdistan'daki gelişmelere de bir bakalım. Koalisyon güçleri ile ilgili gelişme var. Irak, koalisyon güçlerinin ülkeden çıkarılmasının hükümetin temel görevlerinden biri olduğunu, eninde sonunda uluslararası koalisyon güçlerinin Irak'tan çekileceğini belirtti. Kim? Irak hükümet sözcüsü ve dedi ki Irak ile uluslararası koalisyon güçleri arasında yüksek askeri komite çalışmalarının başlatılması büyük bir e, hayaldi dedi. Bu çalışma başlatılmış. Heyetler görüşüyor. Amerika askerleri Irak'tan çekilecek mi? Ya da farklı noktalara mı gidecek? Ya da Irak Rojava sınırına mı kaydırılacak? Ya da o Irak'taki, çünkü şu anda Amerika'nın Irak'ta ağır silahları var. Kocaman büyük silahları var. Devletlerin elinde bulunmayan ağır silahları var. Acaba Amerika Birleşik Devletleri giderken, giderse bu silahlarını bırakacak mı, götürecek mi? Asıl mesele de buradadır. Sanırsam Amerika Birleşik Devletleri İran'a, Irak'a geldiği zaman bir söz vermiştir ki öyle e, yorumcular söylüyor. Yani bu, bu burada Amerika Birleşik Devletleri diyor ki kardeşim ben geldim sana, sana devrim yaptım. Saddam'ı götürdüm, idam ettim. Yeni bir iktidar sana verdim. Ee, burada kalayım ben birkaç yıl. Bu borcumu bir öde. Zaten öyle yapıyorlar. Borcum bittikten sonra da ben çıkarken kendi bu silahlarımı sana bırakırım diye bir taahhütte bulunmuş olabilir. Amerika Birleşik Devletleri silahlarını bırakmazsa eğer Irak ne yapacak bunu da bilmiyoruz ama e, dün Pentagon'un açıklaması vardı. Yani Irak ve Suriye'de çekilmeyeceğiz demişti. Özellikle Suriye'de çekilmeyeceğiz, bu kesin yani e, Rojava'dan. Fakat Irak'la ilgili Irak bastırıyor. Çünkü A B D üssüne büyük bir saldırı gerçekleştirdi. A B D Merkez Komutanlığı Pentagon Suriye-Ürdün sınırındaki petrol noktasına drone ile bir saldırı düzenlendiğini ve üç Amerika askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Ve en az yirmi beş asker de yaralı. Bu Amerika'nın Amerika açısından çok dehşet bir durumdur. Yani Amerika halkı bir asker öldüğü zaman ayaklanıyor neredeyse. Yani üç asker birden ölmüş, yirmi beş asker yaralıyken bu o zaman çok büyük bir eylem. Ve Amerika Birleşik Devletleri bunu tabii ki bu şekilde bırakmaz. O yüzden diyorlar ki bugünlerde Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i öne sürüyor. İsrail ile Lübnan her an büyük bir çatışmaya girebilir noktasında görüşler var. O yüzden Orta Doğu'da her an her şey olabilir. Ha, Kürtler açısından ne fark ediyor bize diye sorarsanız, Kürtler her zaman olduğu gibi bazı şeylere, bu tür şeylerde hazırlıksız yakalanıyor. Maalesef bunun, çünkü Kürtler kendi aralarında birlik değil ki. Birlik olsalar Orta Doğu'daki bütün savaşlara göğüs gerebilecek güçleri de var ama maalesef kendi aralarında parçalı oldukları için işte örneğin bir görüşme. Şimdi önce haberini verelim.
E, Mesut Barzani'nin ofisinden bir açıklama yapıldı. Bu görüşmeye dair e, İbrahim Kalın ile bir görüşme gerçekleştirdi. Sayın Mesut Barzani e, Erbil'in Pirmam ilçesindeki konutunda Türkiye Milli İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın'la bir görüşme gerçekleştirildi, duyuruldu. Açıklamaya göre ikili görüşmede siyasi durum, bölgedeki son gelişmeler ve terör tehdidi hakkında görüş alışverişinde bulunmuş. Bu terör tehdidi hangi terör? İran'dan gelen terör mü ya da siz Türkiye'nin tanımladığı terör mü? Onu tabii ki sorgulamak gerekiyor. Ayrıca Kürdistan bölgesiyle Türkiye arasındaki ilişkiler de ele alınmış. Barış ve istikrar korunması konusunda yine iki ülke arasındaki koordinasyonun devam etmesi önemli olduğu falan noktalarına dikkat çekilmiş de Sayın Mesut Barzani'nin Güney Kürdistan'da benim bildiğim kadarıyla, yanılıyorsam arkadaşlar düzelsinler. Benim bildiğim kadarıyla Sayın Mesut Barzani'nin Güney Kürdistan hükümetiyle herhangi bir alakası yok. Bir resmiyeti yok. Başkanlığı, hiçbir şeyi yok. Yani mesela MİT müsteşarı hangi sıfatla Sayın Mesut Barzani ile görüşüyor? Neden? Neyin pazarını yapıyorlar? Önümüzdeki günlerde tabii ki bunun kokusu ortaya çıkar. Umarız ki şeyi söyleyeyim. Tabii ki iki ülke arasındaki görüşmeler olacaktır. MİT düzeyinde, şu düzeyinde, bu düzeyinde ama MİT müsteşarının gidip Sayın Mesut Barzani'yi özel ziyaret etmesi, onunla görüşmesi bu hakikaten de dünyada ender rastlanan bir durumdur. Yani ne alaka? Şimdi MİT müsteşarı gidip Türkiye şey Güney Kürdistan'daki e, diyelim ki MİT müsteşarıyla ya da o eşdeğerdeki gizli istihbarat şefiyle vesaire görüşürse hani insan der ki ya olabilir, kendi aralarında işbirliği yapmış olabilirler ya da ekonomi bakanı gidip ekonomi bakanıyla görülüyor, görüşüyor. Okey. Ne bileyim Dışişleri Bakanı gidip Dışişleri Bakanı'yla görüşüyor. Tamam, kendi dalında. Fakat MİT müsteş, MİT müsteşarı nire? Sayın Barzani nire? Yani burada bu işte bir farklı bir şey var diye bir bana geliyor. Yoksa öyle durup dururken ne konuşacak? MİT müsteşarı Barzani'nin yanına gidip neyi konuşacak? Yani ekonomi konuşmuyor, siyaseti konuşmuyor. MİT, MİT'le ne alakası var? Yani bilmiyorum, bir şeyler var. Yani konuşsa bile Sayın Barzani resmi bir şey değil ki, bir lider değil şu anda. Yani emekli edilen e, Kürt, bir Kürt lideri şu anda orada duruyor ama bir görevi yok, bir yetkisi yok. Orada sen hükümet var, resmi hükümeti yana bırakacaksın. Gidip Sayın Barzani ile görüşeceksin. Dedim ya bu işin içerisinde başka bir şeyler var. Bakalım kokusu çıkacak. Şimdi değerli izleyenler, önemli bir haberle daha devam ediyoruz. Bu da Hol kampına ilişkin. Ekranda da görüntüler de oynuyor. Hol kampından nefes kesen bir operasyon gerçekleştirildi. Kim tarafından? Rojava İç Güvenlik Güçleri, Y P G özel birlikleri dahil olmak üzere bir büyük operasyon gerçekleştirildi. Bugün ikinci günündeydi. Demokratik Suriye Güçleri ve Y P G de buna destek verdi değerli izleyenler. İnsani ve güvenlik operasyonunun üçüncü aşamasını Hol kampında DAEŞ çetelerinin hücrelerine karşı başlattığını duyurdu resmen. Operasyon bugün ikinci gününe girdi. Resmi internet sitesinde yazılı bir açıklama yapıldı. İç güvenlik güçleri kampın Muhacirat isimli bölümündeki operasyon sonucunu açıkladı. yirmi bir DAEŞ çeteleri ve destekçileri yakalandı. dört Mayın yine iki gizli tünel ele geçirilmiş. Bu kampta düşünebiliyor musunuz? Kampı ne hale çevirmişler. Ee, şimdi değerli izleyenler, tabii ki diğer farklı gelişmeler var. Ben bir, bir konuyu daha başka bir yönünü olaya çekmek istiyorum. Y P G e, hat birimleri katılmış. Bunlar ekranda gördüğünüz özel e, birliklerdir ve bu e, özel birlikler bu tür operasyonlarda kullanılıyor. Yani her türlü teçhizatla donatılmış, son teknolojiyle giydirilmiş bu özel birliklerle e, bu operasyon gerçekleştirilmiş ve operasyonun bazı bölümleri mesela Ronahî T V yayınladı. E, o kadar büyük, o kadar korkunç bir e, kamp ki burası. Yani aklınıza belki küçücük minnacık bir köy ya da kasaba gelir, öyle değil yani. Kontrol edilmesi bile çok zor olan bir yer ve e, özellikle yönetim bu, bu insanların artık e, bu insanlarla uğraşmayı kendine yani neredeyse bütün işi gücü bırakmış, bu kamplarla uğraşıyor. Yani dünyadaki hiçbir e, ülke, bu arada size büyüteyim ekranı, e, bazı fotoğraflar göstermek istiyorum. Bunlar özel birliklerdir ve e, bu özel birliklerin e, operasyonda ikinci gün olduğunu söyleyelim. Şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Bu da yine e, oradaki ele e, daha doğrusu bulunan bir tane e, kaç metre derinliğinde yine içinde eşyaların, bombaların saklandığı bir tünel bulunmuş. İki tane tünel bulunmuş. Bu da onlardan biri. Şimdi ilginç bir e, yön var burada. Burada Hol kampındaki DAEŞ'li kadınlar ve çocuklar DAEŞ'in ideolojisiyle e, zihinlerine, çocukların zihinleri zehirlendiği e, bilgisi geliyor. Bakın fotoğraflarda gördüğünüz gibi buradaki çocuklar bile o kadar e, hatta bir gazeteci e, önceki gün bu buradaki kadın ve çocukların saldırısına uğramıştı orada kendi görevini yaparken. Bakınız burada görüyorsunuz bu çocuklar bile, bu Hol, Hol kampında yaşayan bu çocuklar bile e, işte bu kaç yaşında bu çocuk? Yani en fazla dört beş yaşında. Bakın bu çocuk da yine en fazla bakarsanız beş ya da altı yaşında. Fakat bu yaşta bile DAEŞ'in işaretini yapıyorlar ve DAEŞ'in zihniyetiyle yetiştiriliyorlar. Şimdi bunlar da bakınız yine bir çocuk daha, şu çocuk da yine aynı şekilde DAEŞ zihniyetiyle e, büyütülüyor ve bu yarın öbür gün bu insanlar, bu çocuklar Orta Doğu'da yine dünyada insanların başına bela olacaklar. Bunlar da yine aynı şekilde. Bakınız bunlar büyük kadın değil arkadaşlar, bunlar çocuk. Bunlar halen yedi sekiz yaşında ve burkayla kapatılmış, kafaları kapatılmış DAEŞ'in işaretini yapan Hol kampında yaşayan sakinlerdir. Bunlar aynı şekilde. Bunlar hepsi e, çocuk, onu söyleyeyim. Yani bunlar büyükler, yetişkinler değil. E, ve orada ciddi bir durum yaşanıyor. Şu anda binlerce çocuk, binlerce e, DAEŞ e, ailesi, özür diliyorum, binlerce DAEŞ ailesi e, bu çocuklarla e, birlikte orada yaşıyor ve orada büyük bir sorun oluşmuş durumda. Evet.
Bilmiyorum, bunlar dünya kamuoyu çok fazla ilgilenmiyor. Yani oradaki kadınlar, çocuklar e, DAEŞ'in e, kontrolünde tamamen, zaten hepsi de DAEŞ'in DAEŞ ailesinin e, bireyleri, çocukları ve eşleri olduğu için bu da onların e, kamplarda yakalanan malzemelerdir. Yine pillerdir, akülerdir, kesici aletlerdir. E, operasyondan görüntüler böyle arkadaşlar. Ve bu özel operasyona bakınız. Burada yine kazmalar, kürekler nasıl oraya sokacak, sokuyorlarsa onu da biz bilmiyoruz. Şimdi ben e, bir şeye geçeceğim. Önce bir ses vereyim. Başka bir habere geçeceğim. O yüzden manşeti de değiştiriyorum. E, bugün Almanya'da İç Anadolu Kürtlerinin bir e, şenliği vardı arkadaşlar. Almanya'nın birçok yerinden gelen İç Anadolu Kürtler, e, İç Anadolu Kürtleri Platformu, Kurdên Anatoliya Navîn ismi, isimli PEKAN organizasyonu ile e, Şahiya Kurdên Anatoliya Navîn isimli bir gece düzenlediler. Bu gece tabii ki birçok sanatçı katılmıştı. Katıldı. Ben de gittim oraya, sizler için derledim. Birazdan size izleteceğim. Konuşmalar yapıldı. Siyasi konuşmalar yapıldı. Her zaman olduğu gibi Kürtlerin zaten gündemi de odur. Yine sanatçılar gelmişti. Ergin Hel, e, Helikan gelmişti. Tulay Kok, Hozan Figen, Sinevizyon gösterimi vardı. E, ve İç Anadolu Kürtlerinin yaşamını falan anlatan bir sinevizyon gösterimi vardı. Ali Can, yine Kerim Taşkıran, Havar Komu, Davul Zurna falan ve e, çocukların da bir gösterisi oldu. Eğlence ile halaylara sonra e, son buldu. Ben şimdi dilerseniz onu sizlerle paylaşayım. Sevgili muhabirimiz Adem Karaçoban gitti, sizler için derledi, kısa oldu. Bütün sanatçıların e, görüntülerini alamadım. O yüzden diğer sanatçı arkadaşlarımız kusura bakmasın. Sonuna kadar bekleyemedim için. Orada olduğum müddetçe sizler için derledim. Şimdi sevgili Adem Karaçoban'ı hep birlikte izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. İç Anadolu Kürtleri Avrupa'da ilk defa belki de bir etkinlik gerçekleştiriyorlar. Biraz e, şey kalabalık olabilir. Umarım görüntü sesine de benim sesim anlaşılıyor. Evet, Avrupa'da, özellikle Almanya'da yaşayan İç Anadolu Kürtleri bir araya getiriyor ve bir eğlence düzenliyorlar. Hakikaten de e, Almanya'nın dört bir yanına gelen onlarca İç Anadolu Kürdü var.
Yek sultani Kani kani aslan kani başla sultani Abi tavşan kutu dona bir hayvan Abi takurabı le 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 kutu dona bir Şirin amı, şirin amı.
Merhaba değerli izleyenler, Ergin Halikan. Valla sesine hastayım. Eyvallah. Ama nihayet görüşebildik. Gerçekten çok sevdim, çok değerli bir sanatçı. Şimdi geceleri var bugün. E, Kurdên Anatoliya Navîn, yani İç Anadolu Kürtleri Platformu adı altında Almanya'nın e, Köln kentine yakın e, Bergisch Gladbach'ta bir gece düzenliyorlar. Konyalılar, İç Anadolu Kürtleri burada bir araya gelmiş. Hatta sadece Almanya değil, Fransa'da gelenler var, Belçika'dan gelenler var. Baktım birçok yerde. Ergin merhaba, hoş geldin.
Merhaba abi, ben de senin çok sıkı bir takipçinim.
Birbirimizi övmeyelim şimdi.
<laughs> Na, ben, ben de her şey nettir abi.
<laughs>
Çok da mutlu oldum gördüğüme. Hep gıyabında seni tanıyordum.
Aynen öyle. Ben de çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Ee, yani şunu da belirteyim, ekrandakinden daha yakışıklısın.
Vay gözüm benim. Çok teşekkür ederim. Şimdi Ergin, bir sanatçı olarak geldim buraya. Çok iyi. Herkes seni bekliyor biliyorum sonra doğru. Neyi nasıl değerlendiriyorsun? Yani insanların böyle işte kendi geçmişlerini unutmaması, kendi kültürlerini unutmaması, böyle bir araya gelmesi. Bu tür geceleri nasıl yorumluyorsun? Mesela bu gece nezdinde baktığın zaman nasıl bir atmosfer var?
Abi müzik ve sanat e, bir toplumun en iyi birleştirici gücüdür bana sorarsan. Müzikle uğraşan, e, müziğe gönül vermiş birisi olarak. O yüzden bu tür gecelerin de müziğin de toplumdaki birleştirici güç için, kültürün ve sanatın devamlılığı için en etkili ayaklarından birisi olduğunu kanaatindeyim. Bu tür gecelerin öneminde de tabii ki her şeyin kendi başına bir aktivite gücü, bir platformu, bir, bir toplumdaki bir karşılığı vardır.
Hı hı.
Ama bence en etkili güç bir sanattır. Burada da Orta Anadolu Kürtleri içinde kültürü hala koruyor olmanın en önemli ayağı şu anda bizim yapmaya çalıştığımız müziktir.
Hı hı.
Korumaya çalıştığımız eserlerimizdir, geleri şarkılarımızdır. Her şeyden önce müziği kendi ana dilimizle yapıyor oluşumuzdur. Bizim varoluşumuzun sebebi dildir.
Hı hı.
Dili de kendi adıma sanatla ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Mesela ben uzun zamandır Avrupa'dayım, gözlemliyorum. Böyle Avrupa'da artık bu tür şeyler çok az yapılıyor. Böyle etkinlikler, insanların bir araya gelmesi, birbirini tanıması, kendi kültürünü daha. Bu da bir kültürdür. Baktım işte standlar açılmış, bir sürü böyle evden getirilen yemekler var. Yine orada el yapımı şeyler var. Azalmaya başladı Avrupa'da aslında. Ama İç Anadolu Kürtlerine baktığımız zaman ben şahit olmuşum. Kendi evlerinde birçoğu Kürtçe konuşuyorlar. Onu yaşatmaya çalışıyorlar. Ee, o yüzden neden insanlarımız çok fazla böyle şeylere artık önem vermiyor? Ya da bunun sebepleri nedir? Niye insanlar bir, bir araya gelemiyor doğru dürüst? Bir şey yok sanki.
Abi kapital dünya sisteminin, kapitalist dünya sisteminin, emperyal dünya sisteminin insanlığa getirdiği maalesef ki bu noktadan biz de nasibimizi alıyoruz. Hele ki Avrupa'daki bireyselleşme, Avrupa'daki egoizm hastalığı tabii ki bizde de her yerde olduğu gibi çok başat bir durumdadır ama yine de bunu kıracak tek gücün sanat olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu tür geceler, kültürel buluşmalar çok önemlidir, olması gerekiyor ama her şeyden önce üretkenlik, gerek bu e, senin gibi güzel abilerimizin röportajları, gerek e, kültürel her türlü etkinlik, kitap, şiir ama kendi adıma müzik bunun en önemli ayağıdır.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Kesin.
Tabii ki Orta Anadolu Kürtleri kendi evinde Kürtçe konuşurlar.
Bu çok.
Kendilerini yıllardan beri korumuşlar ama Kürtçe bilmeyip de Kürtçe müzik dinlediğini söyleyen bir sürü insanlar, bir sürü genç çocuklar, insanlar tanıyorum.
Hı hı.
O yüzden biraz daha ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki sen ne yapıyorsun?
Abi e,
Ne ediyorsun? Ne var ne yok? Bir de onu soralım.
abi maalesef Türkiye'ye gidemiyorum.
Evet, geçmiş olsun.
Ee, teşekkür ederim. Ya da hayırlı olsun hangi açıdan baktın ama bana geçmiş olsun. Burası tabii Türkiye'ye göre daha kısır bir yer.
<laughs> Üretim anlamında değil mi?
Tabii her anlamda tabii ki ben de müzik işiyle uğraştığım için maddi anlamda çok daha geniş bir platform, geniş bir yelpaze ama müzik olarak, sanat olarak maalesef çok daha kısır bir döngünün içerisindeyim.
Hı hı. Hı
Ama buna rağmen Berxwedan Jiyana, burada da Jiyan Berxwedan'a kilemindeyim.
hı.
O yüzden biz her yerde üretmeye devam ediyoruz.
Sen grubun falan burada devam ediyor.
Tabii ki her türlü yine devam ediyoruz.
Hı hı. Konserler, düğünler vesaire falan.
Çok aktif ama ülkedeki üretim
Zaten insanlar seni Türkiye'den zor zor getirmek için uğraşıyorlardı. Şimdi artık burada daha rahat değil mi?
eyvallah eyvallah ya tabii daha rahat ama keşke ülkemizde aynı üretimi devam ettirseydik.
Doğru. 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 Doğru.
Ama artık e, burada da her şey daha kolay. Dijital ortamlar olduğu için ülke hasreti biraz daha azalıyor.
Doğru. Doğru.
O yüzden her platformda üretmeye devam abi.
Peki gözüm, kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim abi.
Görüşürüz, seni dinleyeceğiz birazdan. Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz, saygılar.
Kurdê Anatoliya Navîn hûr şahiyê me heye. Nêzka Kölnê. Em pir kêfxweş in. Em pir kêfxweş in. Hatina te jî em pir kêfxweş bûne. Wala em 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 yani ji bo hûn dizanin sê sal in bo nexweşiya korona me tu ew kê me tune bû. Ba ya yekemîn e. Yani em pir pê kêfxweş bûn, pir însanê me hat. Yani me dixwazin çanda xwe, kultura xwe, nasnama xwe em bîr nekin. Ji bo wê em hatin vê derê. Em pir pir kêfxweş bûne. Ez bawer dikim em em berdewam dikin. Gelek spas.
Gelek spas, gelek, gelek spas.
Serkeftin ji te re.
Anadolu Kürtleri, İç Anadolu Kürtleri demiyorum, özellikle Orta Anadolu Kürtleri, Anatoliya Navîn ismini özellikle yerleştirmeye çalıştık.
Evet, Adem Bey'e teşekkür ediyoruz. Ee, bu bilgileri için öyle söyleyelim. Ee, ve Misafirler var. Tamam. Şimdi bir günün videosu var arkadaşlar. Dilerseniz ayrılmayın. O günün videosunu da sizlerle paylaşayım. Günün videosu da biliyorsunuz A K P imamları var. Siz A K P, A K P imamları A K P'nin söylediği söylemler dışına çıktığı andan itibaren kim olursa olsun e, onları e, A K P e, onları da kabul etmiyor. Dövüyorlar. Bir A K P imamı geçtiğimiz günlerde dövülmüştü. Siz hatırladınız belki, bilmiyorum ama e, o A K P imamını bir tane kaymakam dövmüştü. Efendim A K P imamı kim? A K P imamı da Korucu oğlu, babası Korucu, e, bir tane abisi polis, o da A K P imamı. Ama ona rağmen bir vaazında herhalde unutmuş şehitlere saygı vesaire, işte dua mua şeyini unutmuş, buna yapmışsa dövdüler onu, mikrofonla dövdüler ve meclise taşındı. Ömer Faruk Gergerlioğlu, DEM Parti milletvekili, bakınız neler söylüyor.
Başka ikiyüzlü politikalarınız işte bu geçen hafta çok konuşuldu. Alnından öpermiş. Nasıl olur alnından öpersin Sayın Bahçeli? O, o kaymakamı elinden kolundan tutup devlet görevinden atmalısın. Ne demek? Camiler devlet dairesi mi ya? Tutmuş imamı küfrediyor, hakaret ediyor, mikrofon sopasıyla dövüyor. Allah'tan korkun ya. Siz Allah dini iman diye geldiniz. Sizin döneminizde camide imamlar dövülüyor. Utanmıyor musunuz? Bu ne haldir ya? Allah'ın dini ayaklar altına alınıyor. Orası devlet dairesi mi? İbadethane orası. Cami orası. Benim için camide, kilisede, sinagogda son derece kutsal yerlerdir. Çok önemli yerlerdir. Orada devletin adamının sözü geçmez, Allah'ın sözü geçer. Kimmiş o? Kaymakam gelmiş dövüyor. Bir tanesi de alnından öpüyormuş. Nasıl alnından öpüyorsun ya? Hiç mi devlet ciddiyeti yok? Ben milletin vekiliyim arkadaşlar. Bu milletin bir insanı camide dövülürse, imamı camide dövülürse buradan biz karşı çıkarız. Parti olarak da açıklama yaptık. Biz o sizin devletçi mantığınızda değil, milletin adamıyız. Bunu da çok iyi bilin.
Vallahi A K P'liler bu işten anlamaz ya. Onlar için fark etmiyor ya. Kendi avukatıymış, polisiymiş, savcısıymış fark etmiyor. Kendisine göre olmadı mı döver de söver de. Velhasıl yayının sonuna geldik. Tartışmalara katılmayayım. Bu akşam hiçbir şey söylemeyeyim. A Adem Denir diyor. Zap'tan bugün haber almadık. Var mutlaka da bir iki eylem suikast görüntüsü vardı. İşin doğrusu o haber yapmadım. Yani hep Y P G'nin, H P G'nin paylaştığı birkaç görüntü vardı. E, Gerilla T V vasıtasıyla. İsterseniz gidip izleyebilirsiniz. E, o yüzden onları gündeme almadım. Artık yarına kaldı. Bazı haberler hepsini de sunmak mümkün değil. Sürçülisan olduysa affola. Eminim beğenmişsinizdir. Yeni abone ya da yeni ilk defa yayınımızı izleyenler varsa kısa bilgi vereyim. Her akşam ben Avrupa saatiyle saat yirmide böyle haber bülteni sunuyorum. Ama her akşam aralıksız, hasta değilsek. Avrupa ya da Türkiye, Türkiye ya da Kürdistan'dan katılanlar da saat yirmi iki itibariyle canlı yayın. Bildirim gelmezse bile kendiniz ararsanız mutlaka YouTube'da bir şekilde engellidir ama ulaşmaya çalışın bir yerlerde. Dolayısıyla e, özetliyoruz böyle Kürdistan, Türkiye, Dünya ve Avrupa gündemi elimizden geldiği kadarıyla. Beğenip abone olursanız da mutlu olurum. Yarın akşam görüşelim. Olur mu? Kendinize iyi bakın.